Arkadaşlar, şimdi çekeceğimiz video önceki survival birazcık kötü olmuş. Şimdi daha iyi, daha amaçlı bir survival çekiyorum. Bonus chest açtım. Pek fazla yorulmayayım. Bu chest'i ben yapmadım. Ayarlarda bonus chest falan alma özelliği vardır bilenler. PlayStation'da falan. Bilgisayarda yapılıyor sanırım. Her neyse. Hemen hemen bu elimizdekilerle birkaç tane kaynak yapalım. Arkadaşlar şu an saat gerçekten gece, lütfen saygı duyup like atın. Ben bir çocuğum ve gece video çekiyorum. Gerçekten de kötü bir şey bu benim için. O yüzden lütfen say saygı duyup bir like, olmadı bir yorum. Bakın arkadaşlar, bir nokta bile olur. Bir nokta videoyu gerçekten izlediğinizin bir göstergesi olarak. Nelerimiz eksikmiş? Küreğimiz eksik. Kılıcımız eksikti. Bir tane de çapa yapayım. İşimiz bitti. Bunu bire, bunu ikiye, böyle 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 öyle böyle böyle. Tamam. Sopa mopa sıkıntımız yok. Şu küreği de alayım. Bir de haritayı şöyle yakınlarıma alayım. Tamam. Bir dakika arkadaşlar, şu envanter düzeni yapayım. Tamam. İyi. Başlayalım. İlk başta küçük bir ev yapacağım arkadaşlar. Minik küçük tatlı bir ev. Evimi de çok beğeneceksiniz arkadaşlar. Gerçekten söyleyeyim. Bu build'im harikadır. Kendimi övünmeyeyim. Benden daha iyi build'ler var. Build yapanlar vardır belki ama. Yani yapı yapanlar. Ama ben elimden geleni yapacağım. Birkaç odun yeter. Umarım. Şey yapmak için. Ev. Ki gece oluyor. Ev yapmayı bırak sen. Koyun keseceğiz biraz. Hop. Parkur X Pro. Yay.
Anam burada skyblock mu çekiliyor abi? Her neyse. Bir koyun yok mudur? Sanırım karlı biyom olduğu için hayvanlar göç etmiş. Arkadaşlar yorumlamayı falan unutmayın. Lütfen. Like benim için önemli. Abone de pek önemli. Görüntüleme ve yorum benim için çok önemli. Gerçekten bunu içten izlediğinizin bir kanıtı. İçten şöyle yani bir yorumda nokta bile olsa şey, Mehmet ben senin videonu gerçekten izledim demek benim için. Bunu duymak da beni her zaman çok mutlu eder. Arkadaşlar vallahi dolaştık dolaştık bir hayvana rastlamadık. O yüzden sanırım birazcık maceraya atılacağız. Size macera istiyordunuz önceki seride, alın size macera. Ama önceki demir kılıcımı özledim. Şu an, şu an tahtalara büründüm. Bu geceyi atlatırsam bir ev yapacağım. Tam canlanmaya başlamışlar bile. Like an Enderman. I believe I can fly. I believe I can touch the sky. Instagram to the under. Dalmayın. Bir de Enderman o. Abi. Hayır. No problemo. <laughs> Oh. Ha, tek attım. Bu gece sana birazcık adventure yapacağız. Hop. İyi. Problem yok, problem yok. Et falan çıktım ki şey var. Çiğ et. Bu da üç taktiği sevdim. Hem blok içerimde zıplıyorum. Damage'i veriyor valla. Ha. Ele geçirdim. Ele geçirdim. Aynen.
Güzel board'umuzu aldık. Arkadaşlar altı dakika olmuş, özür dilerim. Yes.